Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Akif. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Samet var. Ne haber Samet?
İyidir ben o.
Oğlum ne zıplıyorsun böyle kanguru gibi? Boing, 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 boing.
Oğlum bak golemlerim vurar. Vurar.
Yemeğin var mı?
Var, ne yapacaksın?
Ye, acıktım.
Ne istiyorsun? Söyle.
Sağ olasın.
Daha yemedin ki, ne istiyorsun?
Şey istiyorum. Çiğ börek.
Çiğ börek. Çiğ böreğimiz kalmadı.
O zaman altın elma.
Tamam.
Bir iki tane.
Büyülü mü?
Büyülü.
İki tane. Ah.
Sağ olasın. Kaç taneymiş bu? Sağla, sağla, sağla.
Masada oturup ye. Yerlere dökülüyor. Koş.
Bir tane yiyeyim. Oh, bir yedim. Çok güzelmiş. Lezzetli. Like de isteriz deme Samet.
Evet. Abone olun.
5000 like ve abone olun. 5000 like isteriz. Arkadaşım ne vuruyorsun?
Vurdun mu?
Yok, vuramadım. Bak. Ya ne vuruyor?
Sandıklarımı bakma, alma.
Almadın.
Koy al.
Aa, köy.
Evet, ben köyün oraya yaptım, bilmiyor musun?
Ben köyün oraya gidiyorum.
Ben git hadi. Allah Allah. Köy benim.
Sağ ol bana verdiğin için.
Hayır, vermedim.
Şaka.
Köye yerleşmek istiyorsan benden gel, izin al.
İstemiyorum, sadece bakacağım.
Aa, yardım et.
Niye?
Bir yere düştü.
Sen çıkabilirsin.
Allah Allah. Bir yardım et ya.
Hoppala geldim.
Allah Allah, ben çıktım ki.
Burada niye demirci yok?
Yok. Yaptırmadım. Yerleşmek istiyor musun buradan bir eve?
İstemiyorum.
Tamam.
İstemiyorum.
İstiyorsan para vererek alabilirsin ev. Şu büyük evler 10 diamond. Küçük evler hangi fiyattı ya?
5 mi?
Hı, 5 demir. Evet.
Büyük evler diamond mı?
Evet.
Diamond ne?
Tane elmas. Elmas vereceğim 10 tane. Büyük.
Of.
En büyük ev. 10 tane.
Ben istemiyorum.
Tamam. Şu ama şu evi sana satabilirim.
Hangi?
Şu. Bedava.
Kaç lira? Bedava.
Bedava.
Biraz sandık alıp da biraz da şey alacağım.
Ben vereceğim.
Tamam gel. Evin şatoya git.
Dur. Dur girme.
Girmem. Tık tık tık.
Girme lan.
Kapıyı mı kilitledi bu?
Ha, kapıyı kilitledim.
Ben de kapıyı kırarım.
Kırma.
Ah! Puh. Kafa.
Oğlum sen ne kapıyı kırmaya çalışıyorsun? He? Namussuz. He?
Sensin o namussuz. Yürü. Namus kafa. Aç.
Sus.
Aç kapıyı lan.
Sus. Açar mısınız kralım diyeceksin.
Açar mısınız kralım?
Tamam be, burada bekle Mehmet Akif. Ya da gel içeri. Kapı açıktı zaten. Mal mı?
Puh. Puh sana.
Oğlum kapı.
<laughs>
Bana mı? Ha bana mı?
Lan bana biraz yiyecek verir misin?
Şş, alma. Alma.
Ya acıktım acıktım. Lütfen.
Tamam bir tane golden apple al. Şş, yeter lan.
Bir tane aldım. Diamond.
Tek aldın.
He?
Tek aldın koy. Altın elmayı.
Yedim onu.
Tam bir tane daha vardı. Yedin mi?
Hı.
Yedin mi hepsini?
Evet, bir tane de altın elma yiyelim şöyle. Oh, full.
Golden.
Full dolduk.
Sana şimdi sandık yapıyorum.
Yap. Yap.
Bir tane varmış zaten.
Bolca istemiyorum.
Köpek istiyor musun? Köpek.
İstemiyorum. Ben biraz da şey isterim. Bir tane de crafting yok. Var ama
O evde crafting table var.
biraz da yiyecek alabilir miyim senden?
Düşüneyim. Bir tane vurayım. Aa! Ne oldu lan? Vurmadım.
Alabilir miyim şimdi? Aa!
Al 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 al. Golden apple al.
Ulan köpek gitti. Köpek geliyor. Lan köpeğine bir şeydi.
Lan oğlum çık çık.
Yedi.
Çık. Oğlum. Dur dur.
Anne.
O gelecek şimdi. Heh geldi. Oğlum ne saldırıyorsun lan millete? Sus. Sana et vermem bak. Al köfte veriyorum.
Ben alabilir miyim?
Sudur. Al köfteyi verebiliyorsan ver. Şey Mehmet Akif. Lan oha.
Ne?
O kadar da değil.
Üç hepsinden. Bir tane köfte şey ver köpeğime.
Allen.
Verdin mi?
Oha verdim. Yuh. Yemiyor.
Yemiyor mu? Basılı tut ona.
He.
A, F, D.
Lan yesene. Oy. Oyu. Yedi. Hop hop. 3 tane de bundan. Hop hop bundan.
Tamam. Yeter. Ama artık.
Al.
Hadi.
Bir tane de yatak kapayım gideyim.
Dur. Lan yürü git. Ay, kırma.
Senin de yatağın olur.
Ya hayır.
Bana da yatak ver.
Koy yerine. Koy.
Bana da yatak ver. Hadi iyi geceler.
Allah Allah.
Arkada mı adam?
Yap lan bugün bunu.
Yemin ederim.
Hop bir adam daha var.
Lütfen yapar mısın?
Yapıyorum.
He, sağ.
Hepsini koyuyorum. Yapıyorum. Şunları da böyle. Ha büyüleyemiyorum. Şu demir kutu. Gel.
At eşyalarımı. Gitmeyin.
Koyuyorum. Oha. Al lan.
Sandık verir misin biraz daha?
Sandık var ya orada.
Bir tane mi?
E tamam yapacağım.
Ben alayım, ben yapayım.
Ya. Oha. Ver lan. Şerefsiz çalıyor ya.
<laughs> Çalma.
Yap.
4 tane var bende.
Tamam. Bir tane sandığın olsun, ne yapalım. Ha 4 mü? Tamam orada da var 5. Gel hadi. Sana
Dur dur.
alırız yolda. Crafting. Gel yatak için koyun buldum.
Kaç tane?
Bir tane buldum. Ya o kadar ben yün bulmuştum ya. Keşke yatak yapsaydım.
O kadar yine ne yaptın?
Harcadım.
Neye?
Bir koltuk modeli vardı, onu yapacaktım. Ama kandırdılar. Golden Apple ye. Altın elma. Gelin.
Çok açık.
Vurma lan. Tamam. Dur sana evini gösteriyorum. O en pahalı 10 diamondlı ev vereceğim sana.
Bu.
Hayır. Oradan crafting table al. Aldın mı?
Dur alamadım.
Ve şimdi almaya gidiyorum.
Ben kırıyorum. Kırdım.
Biraz olasın.
Gel. İstediğin her eşyayı evine koyabilirsin. Serbest ama kirayı ödeyeceksin.
Kaç? Yani 10 elmas.
Yok, hayır. Kirayı sadece ödeyeceğim.
Kira ne?
Kira yani para vereceksin. Evleri aldığında bir de para veriyorsun. Elektrik için.
Meşale.
Koy. O yanlış oldu.
Bana 8 tane yetmez.
Yeter artık ya. Meşale mi çalacaksın?
Al, biraz al. 4 tane alacağım.
Hayır.
Lütfen.
Ben alacağım sana.
Tamam. Ben meşale almam sana.
Mehmet Akif.
Hı.
Mehmet Akif.
Hı.
Mehmet Akif.
Ne?
Memo.
Ne?
Memo. Trambolin yapmayı biliyorum, sen biliyor musun?
Ben bilmiyorum. Çünkü ben buraya daha yeni taşındım.
Sana göstereceğim. Çok güzel trambolin yapımı. Şşş, hop hop. Şşş. Hop hop. Nerede?
Eller havaya.
Götler balaya. Kömürüm yok. Meşalemdi. Bak.
Hı.
Bana çalışacaksın, tamam mı? Mehmet Akif bana çalışacak mı?
Aha. Biraz da elmas kazanmak istiyorum.
Tamam. Ayda sana hep veririm.
Ne zaman kazanacağım?
Veririm ben.
Bir tane elmas alabilir miyim?
Düşüneyim. Şşt, hop.
Ne?
Açma.
Bu kadar elmas. Abi ben bu kadar elması ne yapayım?
Lan bana abi deme. <laughs> Deli ya.
Ben bu kadar elması ne yapayım?
Al.
Sağ olasın.
Kirayı belki ödersin. Gel sana yatak yapmak için şey buldum, koyayım.
Sağ olasın.
Çorba alabilirsin.
Ne?
Çorba.
Kaç tane alayım?
Orada var. Ne kadar çorba varsa hepsini al. Yardıma gel.
Bütün çorbayı aldım.
Al.
Alo. Yardıma gel Memo. Aa köpeğim.
Ne?
Aa, onu oturtmamışım. Köpeğim geldi. Saldırıyor iskelete. Tamam oğlum.
Hadi ben pazara gidiyorum. Kapat onu. Hadi.